Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, İnşallah ilim talebesi ve ilim talebesinin hayatının içerisinde en çok karşılaşmış olduğu sıkıntılı davranışlarından bir tanesi olarak oluşan fetva verme konusu üzerinde alim bize açıklama yapmıştır. Yapmış olduğu bu açıklamanın içeriğini her birimiz inşallah çok güzel bir şekilde dinleyelim, algılayalım, öğrenelim ve bu fetva vermenin içeriğindeki sıkıntılara düşenlerden olmayalım. Fetva vermek büyük bir mesuliyeti gerektirir. Fetva vermeden önce kişi bu büyük bir mesuliyetin altına girmeyi kabullenmiş demektir. Bu mesuliyetin altına girmesi gerekenler ise kimlerdir? Allah Azze ve Celle'nin dinini Kur'an'dan ve sünnetten öğrenip Kur'an'ın ve sünnetin içeriğini çok güzel bilen, bu konuda bilgi sahibi bulunan ulemadır, alimlerdir. Eğer biz Kur'an-ı Kerim'den yeterince bilgiye sahip değilsek, sünnet-i seniyyenin içeriğini bilmiyor isek, fetva vermekten kaçınmamız gerektiğinin içeriğine alim bu açıklamaları içerisinde değinecek. Biz de inşallah kulak verelim. Fetva veren kimse Allah Celle Celaluhu'na ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında hüküm vermiş olur. Bunun için Allah ve Resulü hakkında hüküm vermenin vebaline girmek veya sorumluluğuna girmek kişi için büyük bir cesarettir. Bu cesareti olmayan kimselerin fetva vermekten ne olması lazım? Uzak kalması lazım. Biz de bu cesaretin altına gereksiz yere ne yapmayalım? Kendimizi koymayalım. Bu yüzden ilim talebesi sadık olması, hakkı açıkça söyleyip Allah Celle Celaluhu yolunda hiçbir kınayıcının kınamasından çekinmemesi gerekir. Bildiğini de ortaya koyması gerekmektedir. Bilmiyorsa susabilmelidir. Bu konuyla ilgili açıklamalar da ilerleyen zamanda alimin açıklamalarında gelecek inşallah. İlmin bütün kısımlarında özellikle Kur'an ve sünnet hakkında büyük bir ilim sahibi olmalıdır. Bu nedenle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize şöyle buyurmuştur. Kim bilgisizce fetva verir ise onun günahı fetva verenedir. Kim de doğrunun başkasında olduğunu bildiği halde kardeşine başka bir işi gösterirse o kimse ona ihanet etmiştir. Ebu Davud'da, Müstedrek'te, Hakim'de geçmiştir bu hadis-i şerif kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim benim adıma bilerek yalan söylerse ateşteki yerini hazırlasın. Şüphesiz benim adıma yalan söylemek başkasının adına söylenen yalan gibi değildir. O halde kim benim adıma bilerek yalan söylerse ateşteki yerine hazırlansın diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize buyuruyor. Şimdi parantez içi bir açıklama ile şunu belirtmemizde fayda var kardeşlerim. Sesimizi duyan kardeşlerimize de bu inşallah bir nasihat olarak duyurulmuş olur. Onlar da algılarlar inşallah. Öğrenmiş olduğumuz bazı ayetlerle insanlar üzerinde hayatlarının bütün alanlarında fetva vermeye yönelmemiz bu hadislerin içeriğine ne olmaktadır? Girmektedir. Bizim öğrenmiş olduğumuz ayetler ve hadisler insanları yönlendirmemiz için yeterli değildir. Bunun için alimlerin yapmış olduğu ihtilaflı konular üzerinde kendi benimsemiş olduğumuz görüşü bu kesinlikle böyledir diye söylememiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme atılan bir iftira olabilir. Veya alimlerin yapmış olduğu açıklamalara bir karşı koyuş olabilir. Bunun için bizler ne yapmayalım? Kesinlikle insanları yönlendirmeye adım atanlardan olmayalım. İlim talebesi daha ilmi hayatının başındayken hemen fetva vermek ve insanların her küçük ve büyük sorusuna cevap vermek için acele etmemelidir. Bugün dinimizin içerisinde itikadi konularda bile alimlerin ihtilaf etmiş olduğu meseleler mevcuttur. Bu ihtilaflı meselelerde kesinlikle bu böyledir diye o ihtilaflı meselenin zıt amel davranışını ortaya koyan kimseyi ne yapmayalım? Eleştirmeye yönelmeyelim. Kendimiz nasıl düşünürsek, nasıl uygularsak bu uygulamamızın ve düşüncemizin hesabını Allah Azze ve Celle'ye vereceğiz. O niyetimizde biz samimi olalım, düşüncelerimizde ve uygulamalarımızda insanların uygulamaları ve düşüncelerinin neticesini de ihtilaflı meselelerde Allah Azze ve Celle'ye bırakalım. Eğer onların dünyada hesabını görenler biz olursak, ahirette bizim hesabımızı gören Allah Azze ve Celle olacak. Allah Azze ve Celle'ye hesap vermektense dünyada insanların hesabını görmekten kendimiz uzak kalalım kardeşlerim. Belki kişi bilgisizce fetva verir, hem kendisi sapıtır hem de karşısında fetva vermiş olduğu kimseyi sapıtabilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah ilmi kullarından alarak kapsetmez. O ilmi ancak alimlerin canını alarak kapseder. Öyle ki ortada alim kalmayınca insanlar cahil yöneticiler edinirler. Onlar onlara soru sorarlar. Onlar da bilgisizce fetva verirler. Böylece hem kendileri sapıtırlar hem de karşı soru soran kimseleri saptırırlar. İşte bize belirtilen Buhari ve Müslim'de rivayet edilen hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor kardeşlerim. Bilgisizce fetva vermek insanları sapıklığa düşürür. İlim talebesinin Allah Celle Celaluhu'nun o konudaki hükmünü bilmediği halde bu helaldir, bu haramdır demesi veya bu farzdır, bu vaciptir, şu caizdir, bu mübahtır, bu münkerdir demesi, caiz değildir demesi, bütün bu konularda Allah Celle Celaluhu'nun hükmünü bilmeyerek fetva vermesi en büyük cinayetlerdendir. Bu bazı eğitim gören kimselerin yoludur. Onlar böylece tehlikeye düşüyorlarsa o bunun farkında olabilir de olmayabilir de. Farkında olmadan kendisini ateşe de hazırlayabilir. Bugün insanlar kişilerin boşanması üzerine ne yapıyorlar? Kendi bilmiş oldukları az bilgi ile fetva vermeye yöneliyorlar. İlim ehline yönlendirmiyorlar. İlim ehline yönlendirmiş olsalar veya kişilerin mahkemeye gitmesi gitmemesi, kendi iç halinin durumunun ne olduğunu algılamadan o kimseye vermiş oldukları fetvalar ile biz karşılaşıyoruz. İlmi seviyesi yüksek olan kimselere yönlendirmek, erdemli olan kimselerin hasletidir.
İlim sahibi kimsenin yapmış olduğu açıklamalarda Allah Azze ve Celle'ye karşı bir mazereti olabilir. Fakat bizim yeterince bilgi sahibi olmadan karşımızdaki kimseyi yönlendirmemiz kendimizi ateşe yönlendirmek veya kendimizi ateşe doğru sürüklemek olur. Bunun için ne yapalım kardeşlerim? Dini konularda konuşmaktan elimizden geldiği kadar bilhassa fetvâ vermekten uzak kalan kimselerden olalım.